Arkadaşlar merhaba, ben İsmail, kanalıma hoş geldiniz. Yine arkadaşlar yer mekan fark etmeksizin kabak kemanemizi çalmaya, derslerimizi işlemeye devam ediyoruz. Bugün yine çok güzel bir eserle karşınızdayım. Hicaz bir eser, hepinizin çok sevdiği, bildiği bir eser. Rahmetli Edip Akbayram'ın bir şarkısı, Aldırma Gönül şarkısını öğreniyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle eserimiz Hicaz makamında olduğu için güzel bir şöyle Hicaz gam geçelim. Neydi Hicaz makamının değiştirici işaretleri? La karar sesine sahipti. Si bemol, do diyez, zaman zaman da fa diyez kullanıyorduk. Geçelim. Yükselirken oktavda fa diyez, alçalırken de inici seyre geçtiğimizde de fa natürel kullanalım. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, la. Evet arkadaşlar, bir Hicaz dizi geçerek Hicaz makamını kulağımıza hatırlatmış olduk. Eserimiz notasını aşağıya bırakıyorum arkadaşlar. Bazılarınız meşk usulüyle takip edebilir derslerimizi. Bu da mümkün. Benim çaldığım bölümleri tekrar ederek sizler de müzik kulağınızda iyi ise meşk usulüyle de bu dersleri çalışabilirsiniz. Bana eşlik edebilirsiniz. Ancak öyle bile olsa ben yine de açıklama kısmından notasını indirip bakmanızı, incelemenizi, notası üzerinden bana eşlik etmenizi tercih ve tavsiye ediyorum. Eserimiz 4 dörtlük ritim yapısına sahip. Ne demekti 4 dörtlük ritim yapısı? Bir ölçü içerisinde 4 tane dörtlük vuruş var demekti. Bunun içerisine biz istediğimiz kadar nota ya da sus yerleştirebiliriz. Toplam 4 vuruşu geçmeyecek şekilde ve 4 vuruştan az olmayacak şekilde demekti. Intro kısmıyla eserimiz başlıyor. Hemen solfejini yapıyorum. Bir ses alıyorum. La, mi, re, re. La, mi, re, re, mi, do, do, re, si, si, do, la, la, mi, re, re, mi, do, do, re, si, si, do, la. Evet, iki ölçüde birbirinin aynısı ve bu bizim birinci dizeyimizi oluşturuyor. Ve yine röprizle beraber başa dönüyoruz. Burayı bir çalalım arkadaşlar. Son 2, 3, 4. La, mi, re, re, mi, do, do, re, si, si, do, la, la, mi, re, re, mi, do, do, re, si, si, do, la.
Do la da bitiyor. Çünkü başa dönersek tekrar la alacağız. Devam edersek Es ile devam edeceğiz. Bu bizim eserimizin introsu diyebiliriz arkadaşlar. Ardından Es ile eserimiz başlıyor. Oranda solfejini yapıyorum. Es, mi, fa, fa, mi, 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 re, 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 do, do, es. Re, mi, mi, re, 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 do, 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 si, si, es. Do, re, re, do, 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 si, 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 la, la, es. Si, do, do, la, si, sol, la, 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 la. Evet, sonda yine Bursa Karaman kalıbını görüyoruz. Eserimizde Karaman, Terazi, Ankara birçok ritim bir arada ama hepsi basit ritim kalıpları. Sizin anlayamayacağınız kalıplar değiller. Buraya kadar bir çalalım. Evet, Es ile başlıyorum. Es. Es yerine la da alabilirim. Ben ama almayacağım şimdi. Es. Mi, fa, fa, mi, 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 re, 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 do, do, es. Re, mi, mi, re, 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 do, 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 si, si, es. Do, re, re, do, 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 si, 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 la, la, es. Si, do, do, la, si, sol, la, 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 la. Dört teli olanlar ya bunu tizden çalacak arkadaşlar ya da burada solü ters pozisyondan almış olacak. Önceki telden almış olacak. Devam edelim solfejimize. Notamızı aşağı indirelim. Es, do, re, mi, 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 fa, sol, es. Fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re. Röpriz var, bir daha alıyoruz. Es, do, re, mi, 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 fa, sol. Buradaki fa'lar fa diyez, es. Fa, sol, yine fa diyez, sol, fa, fa, mi. Burada fa natürele dönüyor. Bu hassas geçişi lütfen doğru uygulayalım. Es, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re. Yani burada fa diyezin ardından fa natürel basmış oluyoruz. Aslında iki fa'yı arka arkaya kullanıyoruz ama biri diyez, biri natürel olmuş oluyor. Es, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, es. Re, mi, mi, re, re, do, do, si, si, es. Do, re, re, do, do, si, si, la, la, es. Si, do, do, la, si, sol, la. Sonda arkadaşlar ikilik la konulmuş. İkilik la'yı nasıl tanıyorduk? İçi boş bir notaydı. İçi boş yazılan ve çubuğu olan nota ikilik notamızdı kaba tabirle ve iki vuruş uzunluğundaydı.
Biz bunun yerine üstteki gibi Bursa Karaman yapalım iki vuruş uzunluğunda. Çünkü orada uzun bir la bazen sıkıcı olabiliyor bizim için. Bunun dışında arkadaşlar gördüğünüz gibi son iki dizek üstteki nakarat kısmıyla neredeyse aynı, ancak ufak tartım farklılıkları var. Yani örneğin mi, re, re, do ne yapmıştık biz yukarıda? Mi, re, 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 do, do aslında temel olarak eserin gövdesi aynı, ancak tartım farklılıklarıyla eser biraz yavaşlatılmış diyebilirim. Bunun da sebebi söz kısmı olması ve söze eşlik ederken sözlerin söyleniş biçimine sazımızla bizim ayak uydurmamız gerektiğinden kaynaklanıyor. Amma uzun bir cümle oldu. <laughs> Umarım saçmalamamışımdır. Affınıza sığınıyorum. Burayı bir alalım. Do, re, mi, mi şeklinde başlıyoruz. Es. Do, re, mi, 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 fa, sol, es. Fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, es. Do, re, mi, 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 fa, sol, es. Fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, es. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, es. Re, mi, mi, re, re, do, do, si, si, es. Do, re, re, do, do, si, si, la, la, es. Si, do, do, la, si, sol, la, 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 la. Buradan yine röprizle üst dizeye geri dönüyoruz. Mi, fa, fa, mi diye devam ediyoruz çalmaya. Aslında arkadaşlar eser birbirini tekrar ediyor burada. Bu eserde zorlanacağınız yer yükseldiğimiz fa diyez ve sole ulaştığımız kısımda fa diyezin konumunu güzel ayarlayamazsanız eğer orada rahatsız edici ya da bu esere ait olmayan sesler duyabilirsiniz. Burada arkadaşlar fa diyezin o yanık hissiyatını duymanız gerekiyor. Fa natürel çalalım. Gördüğünüz gibi çok yabancı değil ama tam aradığım duyguyu bana vermiyor. Buna dikkat edelim. Bir de bol bol vibrato uygulayabiliriz arkadaşlar. Yani daha çok vibrato kullanımına uygun bir eser. Mesela örneğin gördüğünüz gibi sonlarda ya da re'lerde mi bemol çarpması, si bemol çarpması da tercih edilebilir. Kolay bir eser ancak mutlaka herkesin çalmasını istediğim keyifli, kulağımızda yer etmiş eserlerden biri. Bir baştan sona arkadaşlar solfejiyle ben gelmeye çalışayım. Siz de bakalım dinleyin.
Bana eşlik edebiliyor musunuz? Son 2, 3, 4. La, mi, re, re, mi, do, do, re, si, si, do, la, la, mi, re, re, mi, do, do, re, si, si, do, la, la, mi, fa, fa, mi, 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 re, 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 do, do, es, re, mi, mi, re, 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 do, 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 si, si, es, do, re, re, do, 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 si, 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 la, la, es, si, do, do, la, si, sol, la, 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 es, do, re, mi, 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 fa, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, re, do, do, si, si, do, re, re, do, do, si, si, la, la, si, do, do, la, si, sol, la, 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 la. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi röprizleri, dönüşleri çalmadım. Hızlı bir şekilde baştan sona geçebilmek için siz lütfen röprizlerini atlamayın. Çünkü şarkıyı, eseri anlamlandıran röprizleridir. Orada iki defa, üç defa çalmanız yerine göre anlatımı güçlendirecektir. Böyle güzel, keyifli bir eserdi. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Yine aklınıza, kafanıza takılan şeyleri yorum kısmında rahatlıkla sorabilirsiniz. Elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum yorumlarda da. Şimdi geleneği bozmayalım. Bir kere de kendi yorumumla sizler için icra etmeye çalışayım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Her ortamda, her koşulda kabak kemane ile kalın.